Arkadaşlarım selamlar, merhabalar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bu ara biliyorum Bitcoin biraz yatay seyrediyor. Moralleriniz belki de bozuk olabilir. Altcoin'ler eziliyor. Ama bu videomuzun konusu tamamen farklı olacak. Ne yapacağız arkadaşlar? Bu videoda birçok canlı yayınımızda sizlere bahsetmiş olduğum 3 adet kaldıraçlı işlemlerde kullanabileceğiniz indikatörü zaten test ediyordum. Bunlar testler nasıl oldu arkadaşlar ve bu indikatörler nelerdir, hangileridir, hangi ayarları yapmanız gerekiyor? Bunlardan sizlere bahsedeceğim. Dolu dolu bir video olacağını düşünüyorum. Bu yüzden videonun bir dakikasını bile atlatmadan izlerseniz faydanıza kesinlikle olacağını düşünüyorum. Lafı da fazla uzatmayalım. Intromuz gelsin, başlayalım. Evet, öncelikle arkadaşlarım ilk indikatörümüzün ismi Money Flow Index MTF Plus Alerts diye bir tane indikatör arkadaşlar. Şöyle hemen aktif ediyorum. Bunu biliyorsunuz son birkaç yayınımda zaten sizlere göstermiştim ve bahsetmiştim ufak olarak. Ve geldiğimiz zaman bunu dediğim gibi aktif etmeniz lazım. Peki bunu nereden alacaksınız veya ücretli mi değil mi? Tabii ki de göstereceğim bütün indikatörler ücretsiz olacak. Bunu sadece TradingView üzerinden şöyle göstergelere gelmeniz lazım. Buraya Money Flow yazmanız lazım. Bakın Money Flow yazdıktan sonra en üst taraflarda zaten çıkması gerekiyor. Money Flow Index Plus Alerts yazması lazım arkadaşlarım. Bunu şöyle tıkladığınız zaman veya ön taraftan favorilere ekleyin. Daha sonrasında burada kalsın. Yani bunu dediğim gibi aktif etmeniz gerekiyor. Ardından bunda yapmanız gereken bir tane ayar var arkadaşlarım. Şöyle ki alt taraftan bakın geldiğimiz zaman göz kırpma simgesine tıkladığınız zaman indikatörümüz kayboluyor. Onun yanındaki simgeye tıklarsak burada ayar simgesi var. Buraya gelmemiz lazım ve buradan uzunluğun 14 olması lazım. Fazla satılmış miktarın 20 olması lazım. Fazla alınmış miktarın ise 80 olması lazım. Alt tarafta da 240 yazmasına özen gösterin. Buradan style kısmına gelecek olursak sizlerde çizim aktif olmayabilir arkadaşlarım. Yani veya aktif olabilir ama buradaki görünürlük farklı bir renkte olabilir. Bunu kesinlikle beyaz yapmanız gerekiyor. Beyaz yaptıktan sonra isterseniz şeffaflığını ayarlayabilirsiniz. Hatta bunu %90'larda tutarsanız daha iyi olabilir. Veya kalınlığını falan da ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle orta kalınlıkta tutacağım. Alta doğru kaydırdığımız zaman bunların şeffaflığının düşük olması lazım. %10 civarında kalması gerekiyor ve bunların hepsinin tikli olması gerekiyor. Ve ardından tamam dediğiniz zaman zaten bu şekilde arkadaşlar sizler de artık kullanabilirsiniz. Yani birinci indikatörümüz ve basit ayarı bu şekildeydi. Ve şimdi dilerseniz ikinci indikatörümüze geçiş yapalım. Hemen şuradan açıyorum. Q-Trend diye bir tane indikatör arkadaşlar. Bu da bizlere sat ve al sinyallerini veriyor. Ama nasıl kullanmamız gerekiyor buna birazdan değineceğim. Şimdi bunu edinmek için yine göstergelere geleceksiniz. Buradan Q-Trend yazmanız lazım. Şöyle arkadaşlarım bir saniye.
Evet, Q-Trend yazdığınız zaman yaklaşık olarak 460 kişi şu an bunu kullanmış. O yüzden buradan favorileri eklerseniz dediğim gibi sizler de favori kısmına yansımış olacak. O şekilde aratın arkadaşlar. Daha sonrasında buraya ekledikten sonra burada göz simgesinin yanında tekrar ayar simgesi var. Buraya tıklayın. Trend line yazan kısmı, yani trend göstergesini kaldırmanız gerekiyor. Bunu kaldırın arkadaşlar, daha kolay olabilir. Buy signal açık olsun. Altında yazan sell sinyali açık olsun. Onun dışında strong buy signal falan, bunların hepsinin açık olması lazım. Ve renklerine de özen gösterin. Yani hepsinde kırmızı yeşil olmak zorunda arkadaşlar. Farklı bir renk koyarsanız muhtemelen karışıklık oluşacaktır. Ardından alt taraftan ikisinin de açık olduğuna dikkat edin. Buradan sonra tamam dediğiniz zaman ikinci indikatörün de ayarlarını bu şekilde yapmanız lazım. Ve bunun ardından diğer üçüncü ve son indikatörümüzün adı ise Flight Trends arkadaşlarım. Bunu da yine aynı şekilde göstergele gelmeniz lazım. Ve buradan yine arama kısmına Flight Trades yazmanız lazım. Zaten Flight yazdığınız zaman muhtemelen çıkmış olacaktır. Ve ön tarafında SMC Lite yazması gerekiyor arkadaşlar. Ve toplam 2342 arkadaşımız şu an bunu kullanıyor olarak görünüyor. Ve buradan ön tarafından yine bunu favorilere eklemeniz lazım. Ardından şöyle bununla çarpı diyelim. Yani bu şekilde bu indikatörleri eklediniz. Ardından bu arada bunda bir ayar var mıydı? Şöyle gelelim hemen style. Evet, bunda bir ayarımız yok arkadaşlar. Olduğu gibi kalması lazım ama yine kontrol edin. Burada arkadaşlar high low falan kısımlarında 10 yazması lazım. Alt tarafında 2.5, alt tarafında 20 yazması gerekiyor. Yani bunlara önem gösterirseniz zaten hiçbir sıkıntı olmayacak. Ben herhangi bir ayar yapmadım, onu da söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlarım geldiğimiz zaman ekran birazcık karışık görünüyor olabilir ama dediğim gibi gerçek anlamda futures işlemlerde, kaldıraçlı işlemlerde çok işinize yarayacağını düşünüyorum. En azından diğer birçok saçma sapan indikatöre nazaran baktığımız zaman gerçekten güzel işlemler verebiliyor. Ve zaten beni yakından takip eden birçok arkadaşımız da bilir ki ben çok fazla indikatör kullanmam. Yani ne burada MACD kullanırım, ne onun dışında RSI kullanırım. Bunların çoğuna önem vermem. En azından bu dönemde önemsemediğimi zaten biliyorsunuz. İndikatörleri de zaten kullanmam ama bu tarzda 3 adet indikatör buldum. Bunları da size niye gösteriyorum? Şu yüzden kesinlikle kullanın demiyoruz ama burada backtestler yaparsanız veya ufak denemeler yaparsanız zaten faydalı mı değil mi bunu hemen kısa bir şekilde anlamış olacaksınız diye düşünüyorum. Yani bir gününüzü alabilir ama belki de gerçekten size göre olabilir. Bunu da buradan söylemek istedim. Şimdi dediğim gibi bunu nasıl kullanacağız? Üçünün de aynı sinyali vermesi gerekiyor veya bazı dönemlerde ikisi sinyal veriyor, bir tanesi de size çıkış sinyallerini veriyor. Şimdi ne demek istediğimi zaten size anlatacağım. Öncelikle arkadaşlarım burada bulunan indikatörümüz Fly Trades indikatörü bizlere supply bölgesini, yani alım bölgesini falan gösteriyor. Onun dışında satış olabilecek bölge falan, bunları bizlere gösteriyor. Yani bildiğiniz majör olarak kısa vadede destek dirençleri bizler için gösteriyor. Yani bu bölgelere sizler kaldıraçta kullanacaksınız. Order bloklar atabilirsiniz ve bu şekilde işlem alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemeyi unutmayalım.
Şimdi sell ve buy sinyallerini de zaten bahsedeceğim. Geçmişe dönük olarak AVAX üzerinden bu arada gösteriyorum. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada ne olmuş arkadaşlarım? Bakın, buradan baktığımız zaman güzel bir yükseliş dalgası olmuş arkadaşlarım. Hatta burada BOS kısmına bizlere minör bir direnç olabilecek alanı zaten gösteriyor. BOS yazanların hepsi arkadaşlar bu arada minör direnç ve minör destek alanlarını bizlere gösteriyor. İğne bazda zaten gördüğünüz üzere oraya neredeyse her seferinde iniyor. Şimdi buraya kadar gelmiş değil mi? Ve burada POI yazan kısım arkadaşlar bizim order block bölgemiz olması gerekiyor. Zaten buradan gördüğünüz üzere hem de Q-Trend sinyalimiz sell sinyalini vermiş. Yani buradan satım sinyalini vermiş. Sadece bu vermiş olsaydı, yani şunu mesela kapatalım. Evet, buraya geldik arkadaşlar. Düşünün, grafiğin bu tarafını saymayın, tamam mı? Buraya kadar geldi. Zaten buradayız, bakın burada. Ve burada sell sinyalini gördünüz, tamam mı? Sadece Q-Trend bunu verdiyse buradan ilk önce ne yapmanız lazım? Aşağı taraftan Money Flow Index'e bakmanız lazım. Money Flow Index bizlere burada ne yakmış? Gördüğünüz üzere 2 adet arka arkaya kırmızı sell sinyalini yakmış zaten. Yani buradaki sinyalin daha öncesinden, yani birkaç dakika daha öncesinden, hatta birkaç saat öncesinden Money Flow bizlere sat sinyalini vermiş. Ardından zaten indikatörümüz buradan sell yakmış ve bunları üçünle birlikte teyit etmek için buradan hemen Fluid Trades'i açtığımız zaman zaten burada da direnç alanı, yani buradan satış bölgesi olduğunu bu da bizlere gösteriyor. Yani üçünden de bunu teyit ettiğiniz zaman muhtemel bir şekilde zaten satış gelmesi gerekiyor. Yani burada güzel bir short pozisyonu 3 indikatör de bizler için sağlamış. Ve ardından ne olmuş arkadaşlarım? Burada Diamonds Order kısmı var. Yani bu bölgeye geldiği zaman veya bunun bir alt bölgesine geldiği zaman bunlar genel anlamda long pozisyon denenebilecek alanlar oluyor. Ve alt tarafında da yine aynı şekilde var. Yani bu şekilde arkadaşlar bunlar da destek alacağı, yani kaldıraç işlemlerde destek görevi olacak order bloklarımızı oluşturuyor. Gördüğünüz üzere zaten buraya kadar gelmiş. Alt tarafına ufak bir iğne sarkmış. Yani buradan sizler düşük kaldıraç kullanarak yine long pozisyon açabilirdiniz. Ama bunun için herhangi bir şekilde burada strong sinyali falan beklemenize gerek yok. Dediğim gibi zaten burada bizlere olası destek noktasına geldiğini ve buradan olası yükselişin muhtemel olduğunu burada bizlere Fly Trades indikatörümüz göstermiş. Ve ardından gördüğünüz üzere güzel bir şekilde yukarı yönlü gitmiş ve buradan zaten strong buy sinyalini almışız. Yani yukarı yönlü sinyalimizi almışız değil mi? Ve ardından ne olmuş arkadaşlar? Buradan yine güzel bir şekilde aşağı yönlü hareket gelmiş. Buradan tekrar yukarı yönlü gitmiş. Buy sinyalini almışız. Görmüş olduğunuz üzere buy sinyalinin ardından şöyle aşağı yönlü bakacak olursanız zaten Money Flow indeksimizin de yukarı yönlü kafayı kaldırdığını görmüş olacaksınız arkadaşlar. Bunu da buradan kontrol etmeniz lazım. Ardından yukarı yönlü gitmiş. Hatta isterseniz bu alanda herhangi bir işlem açmayabilirsiniz. Zaten buradan parayı aldıysanız, eğer karınızı aldıysanız her alanda işlem açmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bunu artık öğrenin. Yani her dakika para kazanıyor olsanız bile her dakika işlem açılmaz. Sizin işlem açacağınız belirli zamanlar olması lazım. Atıyorum 2 saatte bir, 3 saatte bir, yani bu şekilde işlem açmanız lazım. Her burada mumda, her sinyalde işlem açmayın, zaten bunu defalarca söyleyeceğim.
Ardından ne olmuş? Buraya kadar gelmiş. Muhtemel dediğimiz gibi direnç bölgemiz burası arkadaşlar. Burayı aklımıza tutalım. Ardından yine sell sinyalini yakmışız. Görmüş olduğunuz üzere Money Flow'da kırmızı alana zaten temas etmiş. Ardından ufaktan düşmüş. Buradan nereye gelmiş arkadaşlarım? Burada yakmış olduğu minör destek noktasına gelmiş değil mi? BOS yazan bu sinyalimiz minör destek noktasını bizlere gösteriyor. Ardından yine tepki almış. Buy sinyalini burada vermiş. Bunu aldırış etmenize gerek yok. Neden dersiniz? Çünkü Money Flow'a baktığımız zaman zaten yeterince yüksekte ve yeşil alanında olduğunu bizlere gösteriyor. Ve Money Flow'da herhangi bir al sinyali göremiyoruz. Yani bunu isterseniz kullanmayabilirsiniz ki muhtemelen zaten çoğunluk buna bakmamıştır diye düşünüyorum. Tabi bu stratejiyi bilenlerden bahsediyorum. Ardından ne olmuş? Yine bir şekilde yatay seyretmiş. Ardından yine buradan kendisine order bölgesi oluşturmuş. Ardından yukarı yönlü zaten çıkamamış bile. Buradan tekrar düşmüş. Nereye kadar düşmüş? Burada yine minör destek alanına neredeyse düşmüş diyebiliriz. Yani tam olarak iğne bazlı bile temas gelmemiş ama çok yaklaştığını söyleyebilirim. Ardından tekrardan çıkış yapmış. Buradan yine destek, daha doğrusu direnç bölgesine ulaşmış. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada da yine birkaç saat sonrasında mükemmel bir şekilde sat sinyali verdiğini görüyorsunuz. Şimdi 3 indikatörümüz de bizlere sat diyor. Bakın baktığımız zaman Q trend indikatörümüz bizlere sell yakmış. Onun öncesinde ise arkadaşlarım burada Money Flow indeksimiz bizlere kırmızıyı yakmış. Yani buradan düşüşün kaçınılmaz olduğunu bizlere göstermiş. Ardından zaten burada gördüğünüz üzere POI yazılan direnç alanına kadar gelmişiz. Yani buradan mükemmel bir şekilde order block atarak aşağı yönlü shortlamanız gerektiğini düşünüyorum. Stop'u da nereye koyabilirsiniz? Buradaki supply'ın üzerine koyabilirsiniz. Her zaman bunu deneyin ama dediğim gibi yüksek kaldıraçtan uzak durmanız lazım. Ve ardından nereye kadar gelmiş? Şöyle baktığımız zaman buradan yine muhtemel bir şekilde destek alanımız vardı. BOS yazdığı arkadaşlarım minör destek alanı. Buradan isterseniz çıkabilirdiniz veya buradan biraz daha bekleseydiniz bile arkadaşlarım çok güzel bir yerden sizleri çıkarıyor. Yani tam bu bölgeye temas etmesine gerek yok. Burada ne demiştik? Burada Q trend, daha doğrusu Money Flow'a da bakmamız gerekiyor. Money Flow indeksimiz burada kırmızı alana geldiyse zaten ufaktan çıkış zamanının geldiğini bizlere gösterir. Yani bu en alt alan arkadaşlarım kırmızı alan Money Flow'da önemli bir çıkış bölgesi olduğunu gösteriyor short işlemleriniz varsa. Ardından ne olmuş? Tekrardan ufaktan tepki almış. Tekrardan düşüş gelmiş iğne bazlı destek bölgesine. Bunlar minör arkadaşlar, tekrardan söyleyelim. Ardından ne olmuş? Neredeyse majör desteğine kadar gelecekmiş ama gelememiş. Fakat bunun öncesinde ise Money Flow indeksimiz çok mükemmel bir şekilde kırmızı alanın altına atmış ve buradan buy sinyalini zaten vermiş. Baktığımız zaman burada bakıyoruz neredeyse desteğe kadar gelmiş. Yani buradan buy girmenizin, yani al sinyali girmenizin veya buradan girmenizin arasında ufak bir fark var. O yüzden buradan da değerlendirebilirsiniz. Burayı illaki beklemenize gerek yok.
Ardından ne olmuş? Yukarı yönlü güzel bir atak gelmiş ve buradan zaten Money Flow bizlere satış vermemiz gerektiğini söylemiş. Satışla beraber BOS arkadaşlarım burada minör direncini zaten oluşturmuş. Onun dışında Q trendimiz sell sinyalini vermiş. Burada onun öncesinde tabi Money Flow'umuz da iki defa zaten sell sinyali üretmiş. Yani güzel bir şekilde Money Flow'un vermiş olduğu sinyalleri burada teyit edebiliyoruz. Yani dediğim gibi gerçek anlamda 3 indikatörü de birlikte kullanırsınız ve bunları kendi stratejinize uygun olarak kullanabilirseniz bu piyasadan güzel paralar kazanma şansınız var. Ama dediğim gibi herhangi bir şekilde tek indikatörün söylediği lafa inanmayın. Herhangi bir indikatöre göre sadece işlem açmayın arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Sonrasına baktığımız zaman zaten majör destek alanına kadar gelmiş. Tam olarak temastan sonra güzel bir pump gelmiş. Baktığımız zaman kırmızı alanda money flow'umuz al sinyali vermese bile burada strong olarak zaten burada buy sinyalini almışız. Ardından destek alanından da buy sinyalini aldık. Yukarı yönlü long dedik arkadaşlarım. Baktığımız zaman burada 16.42'den girdiysek arkadaşlar burada nerede çıkarıyor? 17.37 diyebiliriz. Yani buralardan zaten çıkmamız lazım. Niye çıkacağız derseniz money flow'umuz kırmızıyı yakmış. Yani bu da bizlere zaten sat sinyalini vermiş. Eğer ki her gün kullanacak olursanız aynı miktarı kullanmanız lazım. Düşük kaldıraç kullanmanız lazım. Bu şekilde ufak ufak gelirler sağlamanız gerekiyor arkadaşlar ve gerçekten kazanç verdiğini söylemem lazım. Her şeyin öncesinde indikatörleri falan anladıysanız, kurulumlarını, isimlerini anladıysanız dilerseniz sizlere kendi Telegram kanalımızdan bahsedelim. Şöyle hemen geliyorum. Evet, Telegram'da isterseniz bu arada takip edebilirsiniz. Ben yine açıklamalar kısmına Telegram kanalımızın da bağlantısını bırakacağım. 462 arkadaşımız şu anda burada bulunuyor ve burada piyasanın güzel zamanlarında, kötü zamanlarında güzel işlemler açmaya çalışıyoruz. Güzel işlemler verdiğimiz dönemler oluyor. Hem short bazlı hem long bazlı. Mesela yukarı yönlü şöyle çıkalım. Ufaktan sizlere işlemlerden kesitler gösterelim veya konuşmalardan kesitler gösterelim. Mesela gördüğünüz üzere arkadaşlarım Uni'den long pozisyon vermişiz. Burada %91'e yakın bir kazanç sağladığımızı görmektesiniz. Ben biraz yüksek fiyattan girdim. Yani kendim sinyali veriyorum. Ardından ben girdiğim için birazcık yüksekten girdiğimi söyleyebilirim. Ama normal şartlarda 20x dediğimiz gibi long giren bir arkadaşımız buradan %100'den daha fazla bir kar zaten sağlamış oldu. Onun öncesinde açmış olduğum Ethereum pozisyonundan %310'dan daha fazla bir kar aldım. Bunları bu arada açıyorum, sonrasında kar aldığım zaman paylaşıyorum diye bir şey yok arkadaşlar. Ben bu pozisyonları zaten açtığım zaman da Telegram'dan paylaşıyorum. Anlık bir şekilde oradan görüntülemeniz mümkün. Ardından Uni pozisyonumuzun arkadaşlarım önceki halini görebilirsiniz. %49 kardayken biz bunu kapatmadık. %91'de kapattık arkadaşlar. Bu şekilde sabrettiğiniz zaman gerçekten piyasa sizlere güzel kazançlar veriyor. Onun öncesinde Ethereum pozisyonumuz %300 olmadan önce %169'a kadar gelmiş. Ama burada da sadece arkadaşlarım 16.700 dolar kar olduğunu söylemişim ama burada tabii ki pozisyonu kapatmadık.
Ardından diğer verileri falan buradan paylaşıyoruz. Global bazda gelişmeler olduğu zaman buradan paylaşmaya çalışıyoruz. Yani bu şekilde arkadaşlarım, bu arada videolarımızın ve kanalımızın sponsoru benim de bayağı uzun süredir kullanmış olduğum, gerçekten memnun olduğum BitGet borsasının kayıt bağlantısı açıklama kısmında bulunuyor. Ekstra olarak MEXC borsasında kullanabilirsiniz. İkisi de zaten güzeldir. İkisinin de komisyon ücretleri Binance vesaire borsalara göre gerçekten çok az olduğunu söyleyebilirim. Zaten kullandığınız zaman sizler de fark edeceksiniz. Kanalımıza özel bu videoyu izleyenlere özel olarak her iki borsadan %20 komisyon indirimli kayıt olmak isterseniz açıklama kısmında bağlantılar bulunuyor. Ve şöyle de bir durum var arkadaşlar. Aşağıda bulunan BitGet borsasından kayıt olup işlem yaptığınız zaman, yani işlem hacmi topladığınız zaman bakiyenizi oraya aktarıp artık oradan devam edersiniz. Ben burada sizleri bana ulaştığınız takdirde VIP grubumuza alıyorum. Şurada görmüş olduğunuz Arines VIP grubumuza alım yapıyorum arkadaşlarım. En son mesela CTCI projesinden, daha doğrusu CTCI sinyalimizden gördüğünüz üzere TP3 almışız. Hem TP1 hem TP2 hem TP4 bile aldığımız çok oluyor. Yani bu şekilde buradan sinyaller de paylaşmaktayız veya normal ücretli bir şekilde de dilerseniz VIP kanalımıza da katılabilirsiniz. Son zamanlarda gerçekten kar oranımızın %90 üzerinde olduğunu söyleyebilirim. Yani bu şekilde videomuzu bitirelim. Fazla da uzatmak istemiyorum zaten. Hızlı bir konuşma yapmaya çalıştım. Sizlere hem indikatörü göstermeye çalıştım hem de dileyenler varsa Telegram kanalımıza gelmesi için bunlardan da bahsetmeye çalıştık. Video hakkında yorumlarınızı yorumlar kısmından belirtmeyi ve videoyu beğendiyseniz beğen atmayı, beğenmediyseniz de tabii ki dislike atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.